Kayıtta mıyız? Beşiktaş üzerine oynanan bir takım oyunların farkındayız ve he?
Şevkat abi niye öyle konuşuyorsun ya? Niye öyle konuşuyorsun?
Kimden bahsettiğini anlamadım. Biz Beşiktaş'a yapılan haksızlıklara karşı tepkimizi ve bu haksızlıkları yapanlara karşı yaptıklarına yanlarına bırakmayacağımızı açıklıyoruz. Biz dediğim ben açıklıyorum. Beşiktaş'ı U E F A kupasından men eden güçler bundan sonra başlarına geleceklerden sorumludur. Ee, buradan FIFA'ya da sesleniyorum, sesleniyorum. FIFA sen de akıllı ol. Beşiktaş'ı sahipsiz sanmayın. Hak yiyen dayak yer. Akıllı olun. Sağ ol. Kaçın. Tamam görüşürüz. Yok kayıt yapıyoruz. Tamam görüşürüz. Kayıtta mıyız? Ve bunu çok kötü yaparız. Ayağınızı denk alın. Keselim. Bitti. Kestin mi?